Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gene bir araba tanıtım videosuyla tabii ki de karşınızdayım. Bugünkü aracımız iki bin yirmi üç model Toyota'nın Camry modeli iki nokta beş litrelik motoruyla karşımıza çıkıyor. Toyota Camry Türkiye'de pek tutulmayan, pek bilinmeyen, pek değeri bilinmeyen bir değer aslında. Bence dünyanın en iyi arabalarından bir tanesi ki Corolla'nın üstü zaten. Ki Türkiye'de Corolla'da en çok tutulan modeller arasında. Ama hem fiyatı hem de bilmiyorum başka neyi aslında, başka hiçbir şey değil bence tercih edilmemesinin sebebi, ama Türkiye'de az tercih edilen, az gördüğümüz araçların başında geliyor Toyota Camry. Hadi gelin önce bu arabanın genel özelliklerini sizlere anlatayım. Daha sonra da teknik özellikleri hızlıca bir değinelim. Toyota iki bin yirmi üç model Camry Hybrid iki nokta beş ile sürdürülebilirlik ve performansı bir araya getiriyor. Bu hibrit sedan çevre dostu bir sürüş deneyimi sunarken güçlü bir motor ve modern teknolojilerle de donatılıyor tabii ki de. iki nokta beş litrelik bir benzinli motora ve elektrikli motorun birleşimiyle toplam iki yüz on sekiz beygir güce çıkabiliyor aracımız. Elektrikli motor düşük hızlarda sessiz ve verimli bir şekilde çalışmasını sağlar iken benzinli motor yüksek hızlarda güç sağlıyor. Bu kombinasyon hem şehir içi trafikte manevra kabiliyetini arttırıyor hem de uzun yolda performansımızı en üst seviyelere kadar çıkarabiliyor. Tabii ki hibritin en büyük özelliklerinin başında olan yakıt ekonomisi de burada devreye giriyor. yüz kilometrede ortalama dört nokta beş litrelik bir yakıt tüketimiyle uzun yolda ekonomik bir seçenek olarak karşımıza çıkıyor. Bu sayede hem çevreye duyarlı hem de cebimize dost bir otomobil haline geliyor. Ayrıca hibrit modu sayesinde kısa mesafelerde sadece elektrikle hareket etme seçeneğini de bizim karşımıza çıkarıyor. iki nokta beş litrelik bir motorun ortalama yüz kilometre dört nokta beş litre harcaması cidden çok muhteşem bir veri arkadaşlar. Yani bunu birçok araba zaten beceremiyor. Hani bunu hibritle çalışan arabalar bile bu seviyeye getirmek için çok büyük uğraşlar veriyor. Ki Toyota bu konuda bence dünyanın en iyilerinin başında geliyor tabii ki de. Şanzıman olarak elektrikli sürekli değişken şanzımanı kullanıyor. Pürüzsüz ve sessiz bir sürüş sağlıyor bu şanzıman. Aynı zamanda hızlanma anında hassas geçişler yaparak güç kaybını da minimize ediyor şanzımanımız. Konfor ve teknoloji olarak ise geniş bir iç mekana sahip olan aracımızda dokunmatik ekranlı bir multimedya sistemi tabii ki de mevcut. J B L'nin premium ses sistemini kullanıyor ve sürüş asistanları da aracımızda bulunuyor. Adaptif hız sabitleyici ve şerit takip asistanı en boş paketinde bile zaten çıkan şeyler arasında yerini alıyor. Yani standart olarak adaptif hız sabitleme ve şerit takibi bulunuyor. Otomobildeki bu teknolojiler sayesinde sürüş keyfini arttırırken güvenliği de tabii ki ön plana çıkarıyor.
Hadi gelin aracımızın biraz da teknik özelliklerini sizler için hızlıca bir değineyim arkadaşlar. Aracımız dediğim gibi iki bin yirmi üç model D segmenti bir araç. Benzinli ve aynı zamanda hibrit bir motoru var. Ortalama yakıt tüketimi dört nokta beş litre. Şehir içerisinde bu dört nokta yediye, şehir dışında ise dört nokta üçe çıkıyor. Yani aslında pek de böyle muhteşem bir değişim yaşamıyor. Şehir içinde bile öyle yakıt tüketimi fazla değil. Motor gücü olarak iki yüz on sekiz beygirlik bir güce çıkıyor. yüz kilometre hızlanması sekiz nokta beş saniyede tamamlayabilen aracımız azami sürat olarak yüz seksen kilometre olarak gözüküyor. Tabii ki basabileceği hızın bunun çok daha üstünde olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Aracımızda beş koltuk bulunuyor. Uzunluk olarak dört nokta seksen sekiz metrelik bir uzunluğa, genişlik olarak bir nokta seksen dört metrelik bir genişliğe sahip aracımız. Yerden bir nokta kırk beş santimlik bir yüksekliğe ve net olarak bir nokta altı tonluk bir ağırlığa sahip. Yani bin altı yüz kilogramlık bir ağırlığa sahip. Bagaj kapasitesi ise bence gayet geniş olarak sayabileceğimiz beş yüz yirmi beş litrelik bir bagaj genişliğiyle karşımıza çıkıyor. Güvenlik özelliklerine şöyle yakından incelediğimiz zaman güvenlik olarak bize yaya sesli uyarı sistemi, ön emniyet kemerleri, kör nokta uyarı sistemi, diz hava yastıkları, arka emniyet kemerleri, fren yardım sistemi, isofik hazırlığı, yan hava yastıkları, yan perde hava yastıkları olarak birçok farklı güvenlik sistemini de içinde bulunduruyor. Kısaca videom bu kadardı arkadaşlar. Elimden geldikçe hızlı ve güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Eğer beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Hepinize tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize